Kripto paralarda en hızlı işlem nasıl alınır bölümünü izlemiştiniz. İzlemeyenler için kartlara tekrar koydum. Ona bakın arkadaşlar. Orada açtığımız D USDT işlemi hala açık. Az önce 1000 dolarları görmüştüm. Fakat saat şu an 18.51 arkadaşlar. Bakınız. Şimdi saat 19 mumuyla birlikte acaba bu buradan tekrar vurup çıkar mı? Tekrar aşağıya doğru yürür mü? Bilmiyoruz. Peki ne yapmamız lazım? Nasıl davranmamız lazım? Şimdi arkadaşlar öncelikle ben limitimi 1.27'ye verdim bunun. Şu anda 1.35 civarlarında. Bu arada günün hala en düşen coin'i bu. Yani eksi 13.45'lerde devam ediyor. Şu anda da bir destek aldı 5 dakikalıkta. Aslında buradan çıkıp ben küçük bir ısırık alabilirdim. Fakat şimdi tekrar şu borsamıza bakalım. Bakın arkadaşlar, bu günlük grafik. Şimdi günlük grafikteki bizim pivot noktalarımız çok acımasız 0.28'leri gösteriyor. Fakat şimdi 4 saatlik grafiklere aldığımda neden 1.27'ye emir verdiğimi şimdi çok daha net görebiliriz. 1.27 yine pivot noktalarında S2'ye denk geldiği için buralara verdim. Fakat yine fakat arkadaşlar, yani bunlar dediğim gibi bir indikatör. Sadece bize gösteriyor. Yani şimdi günlük grafikte burası çok acımasız. Yani günlük grafikte buraları beklemek scalping'de yok. Yani bu kadar bekleyemeyiz. Yani beklemiş olsak zaten bakın burası kaç verirdi bize? Hemen bakalım. %45. Yani ben 1000 dolar 10x girdim. 10.000 dolarla girdim işleme. Burası eğer gelirse 4500 dolar bir para verecek tek işlemde. Yani scalping böyle bir şey değil. Ben sermayemi yönetirim. Daha kısa aralıklarda şimdi işlemi alıp kaçmam gerekiyor. Yani bu kadar bile bakın saat 19'a geliyor. 19 mum açılışından önce açıkçası kaçarsam güzel olur. Şimdi şu andaki rakam az önce 1000 dolardı. Bakın çekim yapacağım diye aslında ben orada kafasına vurur çıkardım. Hiç %100 görmüşüm. Daha ne olsun, o da şuraya denk geliyor arkadaşlar. Tam işte 1.31-32'lerde benim kazancım 1000 dolardı. Yani şimdi ben bunu ısrar edip niye 4500 almaya çalışayım? Buradan geri dönerse bu kadar emeğim boşa gidecek. Hiç gerek yok. Yani siz de bu işi böyle düşünün lütfen. Tekrar şeye gelelim, borsamıza. Bakın 4 saatlik grafiklerde az önce de söylemiştim. Buraları bekliyorum ama TradingView'da saat 19 açılışı geliyor. TradingView'da 4 saatlik PMAX'e gelmiş. Hiç gerek yok. Bu işlemi de burada kapatırım. The end olarak da The Coin'den çıkmış olurum arkadaşlar.